Merhaba, ben Kayhan Şakır.
Merhaba, ben Mehmet Han Topuz.
Merhaba, ben Tahsin Berat Mat.
Merhaba, ben Ali Berkem Çapraz.
Biz Diyarbakır Kayapınar Şehit Polis Mehmet ERÇİN Ortaokulu öğrencileriyiz.
Bu sene Teknofest'e Tekno Deha takımı olarak katılıyoruz.
Bu projemizin adı Temiz Eller.
Pandemi sürecinin başlamasıyla teması azaltmanın oldukça önemli olduğu anlaşılmıştır. Kontamine yüzeylere dokunulmasından sonra kişinin kendi yüzüne dokunması ile bulaş gözlenmiştir. Personel sayısının fazla olduğu hastane, fabrika veya benzeri yerlerde kullanılması planlanmaktadır.
Yapılacak tasarımlarla ellerin hızlı bir şekilde kaplanması, bulaş riskinin azaltılması amaçlanmaktadır. Bir makine düzeneği tasarlanarak ayak galoş makinesinin bir benzeri, ellerin hızlı bir şekilde streç filmle kaplanması sağlanacaktır.
Ellerimizi makinenin içine yerleştiriyoruz. Yumuşak bir dokuya sahip el şeklini alabilecek plakalar arasına yerleştirilen streç filmin belli bir ısıda elle bağlantısı sağlanarak ellerin kaplanması planlanmaktadır. Tüm yarışmacılara başarılar dileriz.
Tüm yarışmacılara başarılar dileriz. Teknofest'te görüşmek üzere, hoşça kalın.
Teknofest'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.